Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Hatırlayacağınız üzere Jupyter Notebook'tan bize Google'ın sunmuş olduğu servise, bulut tabanlı servise geçiş yaptık. Bundan sonra derslerimizi burada işlemeyi düşünüyorum. Hem arayüz olarak Jupyter Notebook'a çok fazla benzemekte. Hatırlarsanız en son bir hesaplama yapmıştık. Vize ve final sınav sonuçlarımızı girerekten harf notumuzu öğrenmeye çalışmıştık. Şimdi peki bu sunulan, Google tarafından sunulan sisteme nasıl giriş yapacağız? Google'a Colab yazaraktan ilk çıkan <laughs> sayfaya tıklıyoruz. Tabi burada benim önceki gösterimlerim var. Böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız ve buradan giriş yapmanızı istiyor. Google hesabınızda giriş yapabilirsiniz. Gmail hesabınızda yani. İster buradan dosya yeni not defteri deyin. Hemen Jupyter Notebook arayüzüne benzer bir arayüzde hemen kodlarınızı yazmaya başlayın. İster buradan simgesine tıklayaraktan böyle bir arayüze ve çalışmalarınızı görebilirsiniz. Ben burada daha önce sizler için bir if yapısı ve diğer birkaç çalışma yaptım. Tekrar ettim. Nasıl görünüyor? Bu yazdığım kodlar bellekten driver'ımda nasıl tutuluyor diye incelemiştim. Çok kolay bir şekilde yeni butonuna tıklayaraktan diğer sekmesine geliyoruz ve burada Google Colaboratory'e tıkladığımızda bizi az önce kolay bir yönden yaptığımız arayüzümüze tekrar getiriyor. Şimdi burada çok bir fark yok. Bildiğiniz gibi yine hücre mantığı var ve yorum satırları var. Buradaki mantık bize grafik işlemcisi sunuyor online olarak bulut tabanlı bir sistemde. Uzun süre işlemlerimiz yoğunlaşabilir. Yani bir hafta süren işlemlerimiz de olabilir. Çok yavaş hareket ediyordu Jupyter Notebook. Ona alternatif olarak Google'un geliştirmiş olduğu bulut tabanlı sistemi kullanmak daha mantıklı. Bir de daha hoş bir görsele sahip olduğunu düşünüyorum. Bugün işleyeceğimiz konu for döngüsünü işleyeceğiz. Liste, demetler ve sözlükler üzerinde gezinmemizi sağlıyor for döngüsü. Hemen başlığımızı atalım. Hatta şurada bölümlere de ayırabiliyorsunuz. Ben sizin için dersten önce bir tabii ki de ön çalışma yapıyorum. Anlatabileceğim en basit, en anlaşılır, sade şekilde.
Şurada yaptığım çalışmayı göstereyim. Bugün işleyeceğimiz konu, bir liste oluşturacağız ve bu liste üzerinde gezineceğiz. Sonra bu listenin elemanlarını toplayacağız. Sonra bu listede aynı elemandan kaç defa var count işlemi yapacağız. Sonra tekrardan bir string ifade üzerinde gezinme yapacağız. Onun dışında sözlükleri kullanacağız. Sözlüklerle for döngüsü. Sonra bir faktöriyel hesabı yapacağız. En son hesapladım. 5 faktöriyelin sonucunu hesaplamışım. Sonra range fonksiyonunu göreceğiz. Range fonksiyonu da gayet güzel. Döngülerimizde kullandığımız tatlı bir fonksiyonumuz. Şimdi dersimize ufaktan geçelim. Yani burada bölümleri görüyorsunuz. Yani burada bölüm ekle dediğimiz zaman yeni bir bölüm ekliyor. Ben de arayüzü yeni yeni kullanmaya başladım. Deneyimlerimi dersler boyunca sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi hemen for döngüsü yorumuyla başlayalım. Bölüm ekle diyelim buraya. For döngüsü diyelim ve altına da açıklama yapalım. Her zamanki gibi liste, demetler ve sözlükler üzerinde de gezinmemizi sağlar. Yorumunu düştüğümüz zaman bu şekilde onu gizlemiş olduk. Hemen şuradan silelim. Hemen liste oluşturalım. Liste ve bu listemiz üzerinde gezinelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. <clears throat> Bir de gözlemleyelim listemizi. Yine Shift Enter şeklinde hücremizi çalıştırabiliyoruz. Onun dışında burada zaten gördüğünüz gibi play, hücreyi play etme, yani çalıştırma, run etme mevcut. Hemen bir for i in burada range diyeceğim ama çok alışmışım range'e. Liste. Şimdi for'un yapısını anlatayım. Şimdi buradaki for bir koşul sağlandığı sürece o döngü, for bir döngü sürekli tekrar edecek. I listenin içerisinde gezin anlamında. Hemen zaten burada listenin elemanlarını görüyoruz. Toplamda 8 tane item var diyor. 8 elemandan oluştuğunu görüyoruz. I ilk adımda birinci değeri taşıyacak. İkinci adımda buradaki değeri alacak. Üçüncü döndüğünde döngü tamamlanacak. Üçüncü değeri alacak. Sonra dördüncü değeri alacak. Hemen bunu gözlemleyelim. Daha iyi olacaktır. Print hemen kullandığımız format yapısıyla gözlemleyelim. Şu şekilde süslü parantezlerimizi açalım.
Nokta format ve buna karşılık olaraktan i değerini atayalım ve çalıştıralım. Gördüğünüz üzere i ilk adımda bu döngü tamamlandığında, ilk tamamlandığında bir değerini aldı. İkinci tamamlandığında iki değerini aldı. Sonra değiştirelim biz biraz, kafanız karışmasın. Farklı değerler verelim ki bunları daha iyi şekilde anlayabilin. Değiştireyim. 10 10 olmadı. 0 1 10 12 23 34 olsun, yeterli bu kadar. Hemen for i in liste. Şimdi şu ana kadar herhangi bir noktalama işareti görmedik bir line'ı bitirirken. Daha önceden C++ çalışmış arkadaşlar kesinlikle bilecektir. Bir line'ı bitirirken, yani line artık o line'da bu nasıl söyleyebilirim bilmiyorum. O satıra şu işaretten sonra ne yazarsanız yazın hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Yani hata verecektir kodda. Normalde C++ programlama dilinde semicolon dediğimiz noktalı virgülle line'ı bitiriyorduk. Burada da for döngüsünde for bloğunun içerisine girebilmemiz için ve o line'ı bitirebilmemiz için iki nokta üst üste koymamız gerekiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Zaten hemen iki nokta üst üste koyduğumuzda bir hiza alınmış, yani bir for bloğunun içerisine girmiş anlamında, yani döngünün içerisine girdiğini gösteriyor. Eğer iki nokta üst üste koymasaydık diğer line'a geçmiş olacaktı. For döngüsünün içerisine giremiyor olacaktık. Yani kısaca iki nokta üst üste for bloğunun içerisine girmemize yardımcı oluyor. Umarım temiz bir anlatım yapabilmişimdir. Bazen kayıtları dinliyorum. Keşke şunu şöyle anlatsaydım, böyle anlatsaydım oluyor. Onun için tekrar tekrar kayıtları çekiyorum. Evet, iyi diyelim. Yani gördüğünüz gibi yukarıdakinden tek farkı şey yapmıştım. İndeks gibi algılamayın. Yani sıfırdan hatırlarsanız listelerimizde indekslerde tutuluyordu. Onu algılamayın. Buradaki i değerinin alabileceği değerleri gözlemlemenizi istedim. Şimdi farklı bir örnek yapalım. Bu listemizdeki var olan elemanları bir toplayalım. Hemen yeni bir liste, yeni alt liste diyelim. Ya bu ders biraz uzun olabilir. Hem tanıtım hem de for döngüleri çok önemli bir yapı. Hemen 1, 5, 10, 15, 20, 30, 40 diyelim. Bir tane de toplam sonuç adında değişkenimiz olsun. Bu değer tabii ki de başlangıçta 0 olmalı. Çünkü genel bu listenin toplamına bakmak istiyoruz. Hemen for i in yeni alt liste diyerekten döngüme girdim.
Şimdi burada toplam alt sonuç artı eşittir i'nin aldığı değerler. Şimdi biz i'miz hangi değerleri alıyordu? Listemizi bu listenin içerisinde gezindiğimiz için sırayla i 1 değerini alacak, 5 değerini, 10, 15, yani sırayla alacak. Ben her seferinde, her döngü tamamlandığında ben bu i'yi toplam sonuç ifadesiyle toplarsam bu yeni listemin elemanlarının toplam değerini bulmuş olurum. Ve bunu output'ta gözlemleyelim. İster döngünün içerisinde gözlemlersek her adımda print ettirmiş olacağız. Ama döngünün dışarısında print ettirirsek, bir çıktı istersek bu bize tek bir sonuç yansıtacak. Şimdi bakalım. Toplam burada tab yerine kendisi tamamlıyor. Şu an bu listemizin toplamı 121 ediyormuş. Hemen sayılarını değiştirelim. 420 yapalım. 501 değerini gözlemlemiş olduk. Şimdi biraz da listelerimizde string ifadelerimiz olsun. Bu string ifadeleri bir count işlemi yapalım. Ve bu count işleminde gözlemlemek istediğimiz şey bir elemandan dizimiz içerisinde toplamda kaç defa var. Normalde biliyorsunuz count fonksiyonuyla kendimiz yapabiliyorduk. Gömülü bir fonksiyondu Python'daki. Yalnız biz bunu bir for döngüsüyle yapmak istersek, yani ola ki bir yerde for döngüsünü bu şekilde kullanmamız gerekti. Hemen örnek yapalım. Liste isim diyelim. Eşittir Ertuğrul. Çok zor isim seçtim. Ertuğrul, Ali, Hasan, Mehmet, tekrar Mehmet, tekrar Mehmet. Şimdi hemen bir count adında bir değişken tanımlayalım. Buradaki değişkenimiz sayma işlemi yapacak. Yani istediğimiz şartlarda bir sayma işlemi gerçekleştirecek. For i in liste alt isim listesi üzerinden if bloğuna geçiş yapalım. I eşittir hangi ismimde count ettirmek istiyoruz? Mesela Ertuğrul ismini count edelim. Her seferinde bu bloğa girdiğinde count değeri 1 artsın ve output'ta şu şekilde bir açıklama görsün. Ertuğrul adında toplam Kişi sayısı diyelim. Nokta format. Buraya da count gönderelim. Evet, mükemmel. Döngü dışında şurada alsak direkt sadece 2'yi görürdük. Evet, toplam 2 kişi Ertuğrul adında listemiz içerisinde yer alıyormuş. Bu bir soy isim de olabilirdi. Hemen farklı bir kişi üzerinden yapalım. Buradaki Ertuğrul değerini Ali ile değiştirelim. Evet, tabii ki de şuradaki Ertuğrul yazısı hiç iyi olmadı. Bunun için de ayrı bir şey yapabiliriz. Yani burada tamamen count'u sayma işlemini bir listedeki elemanları ve bu istediğimiz sonucu elde etmek için kullandım.